Ben bu yalancı cennet ülkemi seviyorum diyorsan, muhabbet fedailiği yapmalısın. Husumet, kin ve nefreti gönlünden atmalısın. Ben gönüllerde taht kurmak istiyorum diyorsan, helal süt ile emzirilmişlerle dost olmalısın. Ben bu yalancı cennet ülkemi seviyorum diyorsan, asla ve asla işin kolayına kaçmamalısın. Suyu buz gibi pınar olup her daim berrak akmalısın. Kemliklerin her türlüsünü sevgiyle yakmalı, fikri güzel, gönlü güzellere celalli ve haşin bakmamalısın. Ben bu yalancı cennet ülkemi seviyorum diyorsan, eline geçen paraları kuruşuna kadar helal etmelisin. Dostlarına rıza-i lillah için gidip gelmelisin. Çatlamış kurumuş topraklarda bile gül olup bitmeli, dostlarının ayıp ve kusurlarını setretmelisin. Ben bu yalancı cennet ülkemi seviyorum diyorsan, ay yıldızlı bu bayrağımızı özgürce dalgalandırmalısın. Berrak akan suları ne pahasına olursa olsun bulandırmamalısın. Bu emanet canın teninde olduğu müddetçe hiç kimseyi hiç mi hiç asla kandırmamalısın. Ben bu yalancı cennet ülkemi seviyorum diyorsan, ya göründüğün gibi ya da olduğun gibi görünmelisin. Rahmani sevgi ve muhabbetlerle sıkıntılarını gidermelisin. Körelmiş gönül hançerlerini barış ve kardeşlik duygularıyla çok keskin bilemelisin. Ben bu yalancı cennet ülkemi seviyorum diyorsan, sen yaşadıkça içtimai hayatta her daim örnek olmalısın. Mazlumların, dul ve yetimlerin yanında yer almalısın. Ariflerin meclislerine her gittiğinde kapı eşiğinde oturmalı, mecbur olmazsan konuşmamalısın. Ben bu yalancı cennet ülkemi seviyorum diyorsan, barış ve kardeşliğin dal budak vermesi için çok çalışmalısın. Gam ve kasavet, sıkıntı ve kederin her türlüsüne alışmalısın. Sayılı ömrün günlerini malayani işlerle geçirmemeli, Rahman'a giden yollarda heybelerini hayır ve hasanelerle doldurmalısın. Ben bu yalancı cennet ülkemi seviyorum diyorsan, insanlık pazarında içi dolu sevgi ve muhabbetlerin tellallığını yapmalısın. Sadece ve sadece yerin göğün sahibi olan Yüce Allah'a tapmalısın. Hangi makamı sana verirlerse versinler, mert ve yiğitler gibi her mekanda her zaman doğruları konuşmalısın.
Ben bu yalancı cennet ülkemi seviyorum diyorsan, şeref abidesi olan atalarımızın asil kemiklerini sızlatmamalısın. Hangi makamda olursan ol, vicdan ve merhametli olmayı unutmamalısın. Bakmakla yüküm olduklarının karınlarını kesinlikle ve kesinlikle aclarından öleceklerini bilsen bile haram lokmalarla doyurmamalısın. Ben bu yalancı cennet ülkemi seviyorum diyorsan, yalnız ve yalnız doksan dokuz esması olan kainatın sahibine kul olmalısın. Şerefli ve namuslu insanları fellik fellik arayıp bulmalısın. Kürt, Türk, Çerkez, Laz, Abaza, Arap ayrımı yapmadan herkesi dostça ve kardeşçe canı gönülden aşk ve şevkle kucaklamalısın. Ben bu yalancı cennet ülkemi seviyorum diyorsan, boğulacak olsan bile namertlerin köprülerinden geçmemelisin. Sinsi ve kurnaz tilkilerin gölgesinde serinlememelisin. Büyüklerine saygıda, küçüklerine ise sevgide ne olursa olsun her mekanda ve hiçbir zaman kusur etmemelisin. Şair İbrahim Halil Demir, okuyan Almanca Öğretmenliği Hazırlık Sınıfından Şeyma Baybüre.